Kanalımdan herkese selam arkadaşlar. Arkadaş geldi. Arkadaşı kameraman olarak kullanacağım bugün. Arkadaşlar sevgiler saygılar. <laughs> Hastaneyi şimdi gezebiliriz. İki işi yapmak bana zor geliyordu. Bir yandan kamerayı tut, bir yandan yürüyüş yap falan filan. Tabii arkadaş gelince biraz daha cesaretli oldum bu arada. <laughs> Çünkü çok karanlık içerisi abi. Tamam abi.
<laughs>
<laughs> Gezelim. Abi şunu korkunç değil mi şu? Sanki birileri oturuyormuş gibi. Oturup bize bakıyorlar sanki. Gel abi. Yalnız çok iyi bir el feneri getirdim var ya. Gerçekten işimizi görür. Bu arada bu hastanenin, bütün hastanenin morgları oluyor değil mi?
Ya.
Var mı burada da morg?
He, morg bakayım. Sağ tarafta.
Morgun yeri biliyor musun sen burada?
He, rahmetli annemin morgu.
Burada mı ya? Aa.
He, sağ tarafta bodrumda altta bir yerde.
Bodrum gidelim mi?
He, siktir git lan.
<laughs> Küfür etme. YouTube'dan telif yerim. Bak dışarı kararmaya başladı. Işıklandırmaya bak abi. Işıklandırma çok kötü ya. Getirdiğim el feneri çok iyi var ya. Geçen 2 hafta önce bir el feneri getirdim. Saçma sapan hiçbir şey aydınlatma falan yok. Bu taraf demiştin değil mi? Şöyle bir gidelim ya. Burası çocuk doğum tarafı abi. Morg bu tarafta olamaz.
O tarafta, arkada.
Aa. Bazı yerlerde aydınlatma var, bazı yerlerde de hiçbir şey yok. Buranın ışığı niye? Bu oda değil mi? Sen mi açıyorsun? Ha, sensörü kendi kendine açılıyormuş belli bir süreden sonra. Bu herhalde kilise ya da cami gibi bir şeydi. Hatırlıyorum. Ama içeridekilerin... Ya kilise değil miydi burası? Ya da cami miydi? Yok.
He, kilise.
Bu ne abi? Kilise falan.
Buraya şey Hazreti İsa Aleyhisselam'ın şeyi var ya. Çamağı.
Ha, kuş da oradan değil mi? Kuş.
Yes.
Vay be. Kapıda sensör varmış. Belli bir şeyden sonra kendisi açılıyor. Ulan diyorum kapıyı kim açıyor? Korktum. Baksana el feneri olmasa ayvayı yedik.
Bir de olayın kötü tarafı, bazı kapıları kilitleyin, bazı yerler açık olsun ki bütün kapılar açık. Hani yani böyle iş olmaz yani. Bazı kapıların kilitli olması gerekiyor. Mor tarafı bura mıydı? Kilitlemişler burayı.
Doğumhane, ondan sonra mor tarafı.
Doğumhane, ondan sonra mor.
Ha.
Niye açılmıyor? Giremeyeceğiz mi? Ha bak, akıl etmişler, kilitlemişler.
Belki mor tarafı diye kilitlediler.
Mor tarafı mı? Niye hortluyorlar mı? Hayaletler mi var? Birkaç sene önce böyle film izledim. Güvenlik görevlisi, Amerikan filmi. Adam böyle hastanede çalışıyor. Anasını satayım, hayalet falan geliyor. Yok, polis çalışırken hayalet geliyor. Buradan nereye çıkıyor? Hayırdır, ne çekiyorsun sen orada? Bir şey mi gördün? Bir şey mi gördün?
Yo.
Ne oldu? Abi öyle bir bakıyorsun ki sanki bir şey...
Baksana tavaya baksana.
Tavan açık, evet. Bir şey mi gördün yukarıda?
Kapalımış.
Yok ya, fişler mişler bir şey yok. Geri dönüp hiçbir şey yok burada. Burası kantin değil mi? Bir de restoran tarafı. Ha, ta kendisi aynı restoran.
Yes.
1000 tane oda var abi. Ben buraya yalnız girsem nereye bakacağım? Baksana. Burada saklambaç oynayacaksın aslında var ya, kiralayacağım burayı, amma güzel saklambaç oynayacaksın.
Yo, sanki Çernobil'e geldik.
<laughs> Çernobil. Aynen. Baksana çatıları falan hep söküyorlar.
Hakan, buradan sola gidersen şeye gidiyorsun. Namaz kılmak yerine.
Namaz kılmak yeri yani cami.
Bak burada yazılı.
Yazıyor mu?
Gel bak.
Moskey. Of.
İslamitische Gebetsruimte.
Bir yer. Bakalım.
Hakan buraya bir ver hele. O ne, bu ne la?
Burası internet erişim bilmem ne bütün makinelerin çalıştığı yer falan mı?
Şey ya, bütün bilgisayarların programları şey yapıyorlar ya.
Doğru.
Kaydediyorlar ya.
Bu taraf var, bu taraf var.
Ha bu taraftan.
Bu taraf mı hadi?
Ha.
Burası karanlık biraz.
Hakan tavaya dikkat o düşüyor ha.
Abo, tehlikeli.
Baksana. Gelsene buraya.
Pardon ha. Kaptırmış gidiyorum ben. O ya ne yakmışlar burada? Bu ne lan? Ağaç yakmışlar burada. Ay.
Bu ne ya?
Bu ne ya?
Aha.
Bu ne?
Cracker var.
Jonkiler, jonkler falan, esrarkeşler falan mı gelmiş?
Cracker var. Cracker.
Abi cracker var. Tamam biz onun için çalışıyoruz da adam ağaç kütüğünü getirip burada yakmıyor. Niye yakmıyor? Bu ilginç.
Bu gece <laughs> senin için uzun geçecek.
Ayvayı yedik. Oha.
Kesin içeride birileri var.
O olamaz. Ben geldiğimde güvenlik vardı. Köpekli güvenlik vardı. Ben işi ondan aldım. Belki de gezmemiştim ne bileyim. Babamın bir tane bayan vardı. Yalnız bu içeriye getirip burada demek soğuk mu olmuş? Yakmış içeride. Ulan
Burada biri kalıyor.
ama amatörce yakmış abi. Böyle de ateş yakılır mı? Nasıl satayım? Bütün hastaneyi yakarsın böyle.
Rookmelder de olmuyor o zaman.
Rockmelder'lar çalışmıyor o zaman. Yangın şey neydi o? Alarmlar çalışmıyor. Aa. Bir dakika. O zaman senin dediğin gibi akşamları birisi burayı kullanıyor.
Hele buraya.
O ne? Kuş sesi miydi?
Hele o tarafa hele. Camlarda kırık yok. Bir yerden içeriye giriyor.
O zaman bir yer aç.
Ya da ön kapıdan giriyor.
Biraz daha yavaş yavaş.
Da
Şu el fenerini küçük moda alayım, pili bitmesin. Baksana abi, çok pil tüketiyor böyle. Oha, el feneri ne oldu? Bir dakika. Hı.
Hakan hele buraya bir. Aa.
Bu ne lan?
Burada da bir tane çıktı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir ilginçlik var. Burada o zaman işçiler yakmış bunu.
Ya işçiler iyi salak mı? Yakmazlar ki.
Bu yanmış. Büyü müyü ayin mi yapmışlar içeri? Bu ne o zaman?
Hele şu tarafa ver hele. Gel.
Abi bir dakika. Aa, burada da yanık var.
Oradan girme, gel buraya gel.
Niye?
Gel gel. Gel. Ha buradan gideceğiz. Ha.
Niye?
Ha?
Orada da yanık var. İçeri yanık kokuyor.
Tamam da burada düz. Bir kere de koşabilirsin. Orada sağ sola nasıl koşacaksın? Geri zekalı.
Baksana her yerde yanık. Bak. Orada da tahta yakmışlar. Oo, kaç tane oda var. Bu halı olduğuna göre burada namaz kılınıyor.
Ya.
Değil mi?
Ya.
Burasını cami olarak kullanmışlar o zaman.
Ha, bak.
Evet, halı olduğuna göre.
Bakayım. Yok. Burası şey.
Ne? Fırkadır zaten. Toplantı odası.
Ha, toplantı odası.
Gel. Yok abi ya, burada her yer yanık var. İşçiler yapmıştır bunu.
Hakan işçiler yapmaz.
Abi gelen de her odada mı bir şey yakacak?
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Oradaki yanan odunlar abartılı.
E burada da. Yok, burada yok.
Yok burada yok. Şu kapıyı aç.
Ben niye açıyorum? Sen açsana.
Ha? Hemen ışık yani. Aha morga gidiyorsun.
Ne?
Morga.
Morg mu?
He.
Hadi lan.
Aşağı.
Morg öbür tarafta değil mi?
Ha? Buradan aşağıya da gidebilirsin. Hadi gidiyorsan ben gitmiyorum.
Sen niye gidiyorsun?
Ya gel.
Ne oldu?
Gelsene.
Niye?
Gelsene.
Ne oldu? Hı, çekilmiş bak. Ulan böyle yerde bir güvenlik çalışır mı?
Burada en az 3 kişi çalışmamız gerek.
Buraya 10 kişi getirmen gerekiyor. Bu ne anasını satayım?
Bura ne? Bura ne Hakan? Gel bir.
Valla toplantı odası yine.
Toplantı odası.
Fırkadır zaten.
Hepsi toplantı odası. Orada da kapı var. Yukarıya doğru çıkıyorsun.
Orada küçük bir şey var. Oda var. Bir şey yok. Oo, hastaneyi gez gez bitmez. Bu kadarlık olsun abi program. Geri dönelim. Neyse şurada yayını bitirelim, geri dönelim. Çek beni baba. Arkadaşla birlikte, arkadaş Yusuf. Yusuf'la birlikte, Yusuf'a bu arada teşekkür ediyorum. Arkadaşla birlikte iyi çekim yapmaya çalıştık. Bütün hastaneyi sizlere göstermeye çalıştım. Söyle Yusuf.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah abi. Bütün hastaneyi göstermeye çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. İçerisi çok büyük ve çok korkunç bana göre. Haksız mıyım? Ve bir tane güvenlik istiyorlar.
Doğru. Doğru.
Yani ben burayı gezmem abi tek başıma. Geri dönelim. Umarım zevk almışsınızdır. Like'larınızı bekliyorum. Abone olmayı da unutmayın. Söyle Yusuf.
Üzerinde ekipman yok, hiçbir şey yok.
Bir şey yok abi. El feneri var. Başka bir şey yok. Manyak mıyım ben? Kapat. Hadi. <laughs>